Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyorum. Ve saçlarımı fark edenleriniz olabilir. Kendim yaptım, bu virüs olayı olduğu için yani kuaförlere gidemedim. Kendim birazcık yaptım. Ucundan birazcık aldım arkadaşlarım. Şimdi soru cevap videosuna başlayabiliriz arkadaşlar. İlk sorumuz, hikaye kitaplarını gösterir misin diyor. Tabii ki de balkonda çektiğim için arkadaşlarım açayım güzelim. Ay. Yeni arkadaşlarım. Karanlık olduğu için görünmüyor. Çok özür dilerim. Hikaye kitaplarım odaya geldim. Işığımızı açalım. Allah arkadaşlar şarjımızın. Durun arkadaşlar bir dakika. Tamam. Arkadaşım. Tamam. Burada kalsın sorularımız. Hikaye yani okuduğum kitaplarım. Ay düşürdüm az kalsın. Evet arkadaşlarım, ışıklıktan büyük bir ihtimal göremeyeceksiniz. Çok. Bakın şöyle. Bir dakika. Aşağı in. Bak. Şurada benim hikaye kitaplarım var arkadaşlarım. Kapatalım. Ve ikinci sorumuza geçelim. Bakayım odayla miniklerimiz çantalarını gösterir misin? Tabii ki de tatlım benim. İşte burada benim çantalarım tatlı. Kim sorduysa. Şöyle göstereyim. Bir tanesi hatta elime alıp teker teker göster, karanlık görünmüyor. Şöyle bir çantam var arkadaşlar. Tam üstüne attım. Burada mor çantam var. Tam üstüne attım. Burada bayramda kullandığım bir çantam. Şöyle onu da attım. Burada mor gri bir çantam var. Bunu da attım. Burada da sarı bir çantam var. Bunu da attım. Hepsini şöyle atıyorum. Üçüncü sorumuzla devam edebiliriz. Ay kağıdım yok. Arkadaşlar kağıdı bulamıyorum. Şöyle ama yoksa sorularımı yazıyordu ben de onda arkadaşlarım. Şurada olması gerekti. Şuradaydı. Aa, buradaymış. Kaç yaşındasın? Tabii ki de kaç yaşındayım? 9 yaşındayım. Ve sıradaki sorumuz deniz malzemelerini gösterir misin? Deniz malzemelerimizi hemen gidelim. Yine balkona gideceğiz. Girelim. Tertemiz şöyle giyelim. Arkadaşlarım ve geniler. Deniz malzememiz işte buradalar arkadaşlarım. Hepsini tekrar tekrar göstereceğim. Burada iki tane kolluklarımız var. Şöyle iki turuncu kolluk var arkadaşlarım. Bir tane böyle kumla oynamamız için. Allah düştü. Neyse. Arkadaşlarım. Ay. Of. Şöyle bir kumluğumuz var arkadaşlar. Ve cam yeleği var arkadaşlarım ve Can simidi var. Arkadaşlarım can simidini, kollukları ve can yeleğini kardeşim kullanıyor. Tabii ki de kardeşim kullanıyor çünkü 4 yaşında arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. 4 yaşında. Yani benim can yeleğiyle can simidini, kollukları kullanacak halim yok arkadaşım. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok iyi denizde yüzebiliyorum. Aşırı iyi denizde. İlk başlarda hiç denizlere yapamıyordum. Neredeyse hiç böyle denizlere gidemiyordum arkadaşlar. Gidiyordum ama yüzemiyordum. Ama ondan sonra bir artık topladım yapabilirim diye ve en sonunda yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi yüzüyorum. Eğitim falan almadım ama gerçekten aşırı güzel yüzüyorum. Bunu söyleyebilirim. Bu arada kameramızı koyayım. Balkondayım. Neymiş? Kaç yaşında? Aboneliklerini seviyor musun? Aboneliklerimi tabii ki de seviyorum arkadaşlar. Aboneliklerimi tabii ki de seviyorum. Aboneliklerimi seviyorum arkadaşlar. Şimdi abone olanları da seviyorum. Abone olmayanları da seviyorum arkadaşlar. Yani takıldığım için tekrar söyleyeceğim. Aboneliklerimi seviyorum. Şimdi abone olanları da seviyorum. Abone olmayanları da seviyorum arkadaşlar. Diğer nerede oturuyorsun? Nerede mi oturuyorum? Ve geliyor geliyor. İstanbul'da oturuyorum arkadaşlar. İsmini birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Ayşenur. Devam edeyim. Burcun ne? Burcum geliyor geliyor ve yengeç arkadaşlarım. Elbiselerini göstereyim size. Odaya gidiyoruz. Odaya, odaya, odaya. Yine karanlıktayız. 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 Yine odaya geldim ve ışıkları açıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok fazla böyle şeylerim var. Elbiselerim var. Şu soruda burada kalsın. Şimdi arkadaşlar kamerayı bir yere sabitlemek istiyorum. Şurayı sabitliyorum ve ben elbiselerimi hemencik buradayım arkadaşlar. Uzağa gitmedim. Alıyorum. Toplam 8 elbisem var arkadaşlarım. Duydunuz mu tekrar söyleyeyim, 8 elbisem var. Birincisini göstereyim. Görevler aşağı gitti. Burada gelinliğim var bir tane. Şurada kalsın. Gelinliğim var. Burada siyah ten rengili bir böyle tüllü tüllü bir elbisem var. Burada yazlık ananaslı çiçekli rengarenk bir ve döne döne böyle bir elbisem var arkadaşlarım. Bu uzun kollu. Hayrettin amcamın benim için diktiği bir elbise var. Böyle yanları kolları çizgili falan. Burada da yine omuzu açık mavi bir elbisem var. Burada yine Hayrettin amcam benim için diktiği leoparlı bir elbise var. Ve burada da siyah beyazlı bir elbise var. Buna bayılıyorum zaten, önceden sevmiştim. Burada da benim siyah böyle günlük elbisem var. Ve arkadaşlarım en son sorumuz ise arkadaşlarım kapı çaldı. Hemen gelin bakalım.
Evet. Arkadaşlar en sola göre aşağıya gitti. O yüzden babam geldi bu arada. Babam geldi arkadaşlar. Malzeme almaya gitmişti. En sonunda odanızın televizyonu, odanızdaki televizyon çalışıyor arkadaşlar. Odanın televizyon çalışıyor arkadaşlar. Bir günlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.